Minişler korkunç miyav. İyi seyirler. Arkadaşlar çok korkarsınız aslında. Nereden bileyim işte başlıyoruz. Bu maske benim. Bu maske benim. Yes, ben aldım sonunda. Bir giyeceğim. Herkes de gelmemiş zaten. Gel hadi. Evet giydim. Hadi gel partiye. Yes. Aa. Üf. Ama her şeyi de illa o alıyor. Ben niye her şeyi alamıyorum? Hı? Bu maske de ne yapıyor? Merak ettim. Anlamadım ya. Aha. Gel bakayım sen.
Bizim şey var ya, çocuk gidiyor Menemen'deki. Çocuk kendi yakalıyor ya, gel bak. Bize veriyor canım. Şu bizim eleman çalışan çocuk ya Menemen'de.
Şimdi ben seni, sen görürsün şimdi.
Yem olarak yengeç yakalıyor.
Bunu bir giymem gerek. Bu oldu. Şimdi bıçak var mı bir bakayım. He, buldum.
Şeyim var orada.
Bu bıçağa hiç benzemiyor ama bana öyle geldi. Ucu sivri.
Ucuz şarap be.
Ay battı.
Peppermint'li şarap bu ya.
Burası. Heh.
Bakalım Peppermint'li kaç parası?
Oyuncak bıçakmış hem bu ama ya çok çevirmiş gerçekten.
Özge abi seviyor diyor, ondan koyuyor diyor.
Şimdi akşam olsun da gör. Akşam parti başlar. Ben bir hazırlanayım. Evet, parti sanırım burası. Acaba ne yapıyorlar? Bu parti gerçekten harika. Up. Bu parti en iyisi.
Geliyoruz, yok hizmet. Cüneyt.
O neydi? O neydi?
Arya.
Odasında oyuncaklarla oynuyor şu anda.
Evet. Arkadaşlar seste birileri geliyor da ona üzgünüm arkadaşlar. Hadi kanalımıza devam. Çok korkunç valla. O neydi? Ay. Ay, kardeşim biz buradan gidelim. Gel. Arkadaşlar durun. Heh. Tamam bakalım, ben bakarım.
Neyse.
Görürsün sen şimdi. Ne? Maskeyi bir yerine koy. Ne?
Ölüler mi? Evet. Niye bağırıyorsun? Hı?
He? He?
Kesindir.
Şeref de yapar orayı. Şeref yapar orayı ya. Ne olacak ya?
Yapıyormuş ya orayı.
Yapıyor ya. Foça'da falan yapmış.
Edremit'te falan yapmış ya, öyle diyor.
Olsun yani. Öldürmek herkese çok iyi.
Evet.
<laughs> Gel buraya.
Hep eksi, hep eksi.
Şunu alayım. Burası güvenli işte. Bakayım ne yapıyor. Neredesin? Saklanmadan gel. Dur bir dakika.
Kaçta o boş ya?
Arkasına baktığımda bu Miyav. Ne yapıyor bu?
9'a kadar
Orada az önce korku maskesi vardı. Görmüştüm ama almamıştım. Miyav onu almış sanırım. Buldum. Bunu gösteriyordu. Haberlerde görmüştüm bir kez. Onu kullanmak yasak işaretini unutmuşlar.
İşte konuşuyor.
Ve bununla şimdi onu çıkaracağım. Hey Miyav, bana bak. Hı? Hayır!
Yakacağım.
Sonunda başardım bu işi. Ne oldu be? Herkesi öldürdün. Ne?
Hep eksi sen. Yıl sonu yılbaşı gitti.
Ne?
Ya kalorifer yaptırıyorsun.
Bu mu? Bu mu?
Ya doğalgaz yaptırıyorsun, ya onu yaptırıyorsun, ya bunu yaptırıyorsun. Hep eksi.
Kapat kapat.
He?
Bu gerçekten ciddi ve kötü bir sorun.
Değil mi? Doğalgaz yaptırdım, onu aldım, bunu aldım.
Ay canım kardeşim, canım ablam.
He?
Hadi artık geri dönelim. Tamam.
<laughs> Kim gelecek ya?
Hadi gel birlikte gidelim.
Kim gelecek ya? Akşam bağlan mı gene 10'da falan?
Hadi gel birlikte gidelim.
10'da bir bağlan bakalım, yengemizi tanıyalım.
Tamam.
Sen hala orada mısın Nurtekin ya? Oğlum biz geçtik yengeye geçtik kavunu ya. Oo, bu da dermiş kavunu ya. Hala kavunda ya.
Yeter artık senin şu şapşallıklardan.
Kavun nerede ya?
Ve yaptığını hiç barışmadım.
He?
Sonra ben kurtuldum. Arkadaşlar bu videoyu birazcık korkunç olduğunu biliyor musunuzdur? Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Kavun bizde de var. İstersen vereyim sana.
Korkunç sevenler için yaptık. Hadi sizlere bay bay.